Arkadaşlar yuzde problemlerinin beyin yakan soru tiplerini şimdi sizlerle deşifre yapacağız. Bakın birincisi yumurtaların kırılmasındaki maliyet artması sorusu. İkincisi gözlüklerin kırılmasında maliyet artma sorusu. Üçüncüsü yaş sabunların kurumasında maliyet artma sorusu. Hayatınızda görebileceğiniz en beyin yakan üç soru burada. Şimdi bunun mantığını söyleyeceğim arkadaşlar. Mantığı çok basit. Bir adet üzerinden fiyat ya da ağırlık belirleyeceksiniz. Bu kadar. Bitti. Bak ne diyorum? Bitti. Aksi bir şey yaparsam istediğinizi söyleyin. Şimdi burada ne diyor mesela? otuz yumurtanın bulunduğu bir kolideki yumurtaların yirmi dördü kırılmıştır. Yumurtaların maliyeti yüzde kaç artmıştır? Şimdi yumurtalardan bir tanesinin fiyatına x diyeyim. Bir yumurtanın fiyatı bakın. Bir yumurtanın fiyatı. Buna x diyelim arkadaşlar. otuz yumurtanın fiyatı ne olur? otuz x olur değil mi? Ama ben size ne dedim? Bir adeti ilgilendiriyor. Yani bir yumurta ne kadar?
X.
X. Güzel. Bir yumurta x. Peki. yirmi dört yumurta kırılmış. yirmi dört yumurta kırılınca geriye kaç yumurta kalır?
Altı.
altı. Bu altı yumurtanın fiyatı kaça eşit oluyor?
Altı yüz.
Şimdi aldın ya sen bunları. Sen bu altı yumurtaya kaç para vermiş oldun? otuz x verdin. Hani sen şimdi gittin otuz tane yumurta aldın. Her yumurtaya bir x verdin. otuz x para verdin. Ama yirmi dördü kırıldı. Ne oldu? Geri kalan bu altı yumurtaya sen otuz x'lik bir para vermiş oldun değil mi? altı yumurta otuz x'e geldi sana. Peki altı yumurta otuz x'e geliyorsa bir yumurta kaça geldi? Kaça geldi?
Beş.
beş x'e geldi. Peki senin normalde bir yumurtan kaçtı? X'ti. Şimdi kaç? beş x. Artış miktarı ne kadar? dört x. O zaman X'te ne kadarlık artış var? Normalde ana fiyatım x iken şu anda kaç x oldu? dört x. Yüzde kaç artmış deyince bir de yüzde çarpıyorduk biliyorsunuz arkadaşlar. X'ler birbirini götürdü. dört ile yüzü çarpın dört yüz. Evet böyle. Bu sorumuz arkadaşlar Günay Yayınları Akçe Eğitim'in sorusu. Özellikle farklı yayınlar alıyorum artık. Size demiştim farklı farklı alacağım. Hep hocam kendi kitabınızdan çözüyorsunuz dediniz. Artık hep kendi kitabımdan gitmiyorum ben de. Bu bu kadar. Bakın neydi? Hep bir adet üzerinden gidecektiniz. Bir adet yumurtanın fiyatı ne? Şimdi aslında şu anda soruyu durdurup sizin bu ikinci soruya uğraşmanız lazım. Ben ikinci sorumda uğraşıp e, geldiğinizi varsayarak mantığını anlatacağım. Tanesi dört yüz. Bak hemen yazıyorsun. Tanesi ne kadar? dört yüz T L. seksen tane gözlük alınmış. Tamam. Kaç para verilir? dört yüz çarpı seksenden otuz iki bin T L mi verildi? Toplam para dört yüz çarpı seksen, ben otuz iki bin lira harcadım. Ama ne olmuş? Gözlüklerin yüzde yirmi beşi kırık çıkmış. seksen gözlüğün yüzde yirmi beşi kırık çıkarsa seksenin yüzde yirmi beşini bulun arkadaşlar. Kaç yapıyor? yirmi beşe böl bir, yirmi beşe böl dört, sekseni dörde bölün yirmi mi? yirmi gözlük çıkmış, e, kırık. Bakın iyi dinleyin. yirmi gözlük kırık çıkmış. Peki kaç gözlük almıştım? seksen. yirmi çıkartın, altmış gözlük kaldı geriye. O zaman ben bu parayı kaç gözlüğe harcamış oldum? altmış gözlüğe mi? Peki bir gözlük bana kaça mal olmuş oldu? Yeni fiyatıma F diyeyim. Eşittir otuz iki bin lira. Bak burada tamamen işi bırakıyor öğrenci. Niye bırakıyor biliyor musun Zeliha? Çünkü buraya geldiğin zaman altmışla bir şey çarptım otuz iki bin gelmiyor ya. Diyorsun ki herhalde ben yanlış çözüyorum. Ne çözdüğünde o anda bilemediğin için kafan türbülansa giriyor, komple bırakıyorsun. Aynı şeyi ben de yaşıyorum, merak etmeyin. Ama artık şu bir adetten gideceğimi bildiğim için takılmıyorum. altmış tane gözlüğün her birini F fiyattan satarsam elime otuz iki bin lira gelecekse F'yi bulmak için ne yapacağım? Her iki tarafı altmışa böleceğim. Korkmayın burada. Ürkmeyin. Yusuf sinsi sinsi gülüyorsun. Sıfırla şu sıfır sadeleşsin. Tahtada ders anlatmanın faydası. Ee, bunu da ikiye bölün. bin altı yüz bölü üç. Şu anda bir gözlük sana kaç paraya geldi? bin altı yüz bölü üç liraya geldi. Şimdi bu sayıyı gördün, hemen bırakma, dur. Şimdi normalde maliyet neydi? Nereye yazayım? Şurayı sileceğim arkadaşlar. S S alın. Evet. Şurayı sileceğim. Tam şurayı anlatacağım. Hı. Şimdi normalde bir gözlük ne kadardı? dört yüz. Şu anda ne kadar? bin altı yüz bölü üç mü? Fiyat farkı ne kadar? bin altı yüz bölü üçten dört yüzü çıkarın. Bak dört yüzü çıkarıyorum. Ne yaptı bu da? dört yüz kere üç bin iki yüz. bin altı yüzden bin iki yüz çıkartın. dört yüz bölü üç yaptı. Sen normalde dört yüz iken ne kadar bir fark oluştu? dört yüz bölü üç daha fazla ödüyorsun. Hani fazlalığını hesapla sen. Normalde dört yüz lira veriyordun ya. Artık ne kadar veriyorsun? bin altı yüz bölü üç lira veriyorsun. bin altı yüz bölü üçten dört yüz çıkardığı zaman ne yapıyor? dört yüz bölü üç lira fazla mı yapıyor? dört yüz lirada dört yüz bölü üçlük fark var. Yüzde kaçtır dediği zaman ne yapıyorduk? Çarpı yüz yapıyorduk. dört yüzler birbirini götürdü. yüz çarpı bir bölü üçten yüz bölü üç geldi. O zaman bu sorumuzun cevabı da yüz bölü üç. Bu soruda Yektug Mat problemlerden. Şimdi geçiyoruz son soruya. Bu anlaşıldı mı? Harbiden bak samimi söylüyorum. Şu an biz bu videoyu gerçekten sınıfta çekiyoruz arkadaşlar. C iki sınıfında çekiyoruz. Cebirhane Eğitim Kurumlarında. Arkadaşlarıma da C üçte çekiyoruz. Arkadaşlarıma da dört mü yoksa? <laughs> Arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Arkadan bağırıyorlar iki değil üç. Ee, teşekkür ediyorum kendilerine. Var mı bir sorun? Bak videodan sonra var derseniz anlatmam.
Yok hocam.
<laughs> Geçiyorum şimdi buna. S S alın bunu da.
Bu da çok pis bir soru tipi. Öğrenciyken benim çok canımı yakmıştı. Evet, bugün ben yakacağım. Burada bir adetten gideceksin ama neyin bir adetinden gideceksin? Hani orada bir yumurta. Burada bir gözlük. Burada da bir sabun. Hani bir, e, bir kalıp sabundan gideceksin. Gideceğin şeyi bul önce. Bir kalıp sabun. Bir kalıp sabundan gideceğiz. Şimdi arkadaşlar ee, bakın şu şurayı siliyorum. Lütfen not alın. Şöyle. Heh. Bir kalıp sabun kaç kilo gelmiş? Söyleyemezsiniz. Niye? on sekiz kalıbın bir kilo geldiğini biliyorsunuz. on sekiz kalıp, bak on sekiz kalıp bir kilogram değil mi? Peki bir kalıp ne kadar? Bunu on sekize böleceksin, bunu on sekize böleceksin. Demek ki bir kalıp sabun bir bölü on sekiz kilogram. Şimdi Yasin bu soruların anlaşılmamasının sebebi bu bir bölü on sekizlerin işin içine girmesi. Yoksa zor bir şey yok. Şimdi kuruttun. yirmi dört kalıp sabun bir kilogram geliyor. Peki bir kalıp ne kadar burada? yirmi dört kalıp bir kilogram ya. Bir kalıbı bul. Ezberletmiyorum bu arada, mantığını anlatıyorum. E, yirmi dörde böl, bunu da yirmi dörde böl. bir bölü yirmi dört geliyor. Demek ki şu anda bir kalıp sabun ne kadar? Yine de yazacağım. E, bir bölü yirmi dört kilogram. Bunu da yazdım. Şimdi bakın arkadaşlar. E, ne var? Fire var. Azalma var. Farkında mısınız? Bir kalıp normalde bir bölü on sekiz gelirken şu anda bir kalıp sabun bir bölü yirmi dört geliyor. Niye? Kurudu. Kuruyunca ağırlığı azalıyor. Ee, burada şunu yapacaksınız. Ana durumu buraya yazıyorsunuz. bir bölü on sekizde ne kadar fark var? Bundan bunu çıkaracaksınız. Ben hemen şurada çıkarıp sileceğim. yetmiş ikide eşitliyorum. dört ile çarpın, üç ile çarpın. dörtten üç giderse bir. bir bölü yetmiş iki mi yapıyor? Ne kadar azalma var? bir bölü yetmiş iki. Bu kadar fire var. bir bölü on sekizlik bir kilogramda bir bölü yetmiş iki kilogramlık fire var. Yüzde kaçtır diyor. Çarpı yüz koyuyorum. Bu bir bölü on sekiz ters yapıp çarpıyorum. on sekiz bölü bir. Bunları bölüyorum. bir bölü dört çarpı yüz. yüzü de dörde bölüyorum. Ne oldu? yirmi beş oldu. Demek ki yüzde kaç fire veriyor? Yüzde yirmi beş fire veriyor. Bu sorumuzda yine Akça Eğitim Günay Yayınlarından. Arkadaşlar bu şekilde elimden geldiği kadar farklı farklı yayınlar kullanarak e, ispatlar olsun, kafa karıştıran noktalar olsun, temel noktalar olsun, e, teknik noktalar olsun ele alacağım. E, bence hani bu konunun anlaşılması adına çok güzel üç yorumdu. Dikkat ediyorsanız tek bir mantık var. Zaten hani kafa karışıklığının sebebi birden fazla mantık olduğunu zannedip onlara yönelmeniz. Aslında tek mantığa yönelsen hiç kafan karışmayacak. Ama birden fazla şeye farklı farklı yöneldiğin zaman e, kafa karıştırıyor. Soruların böyle kısa göründüğüne bakmayın. Sorulduğu zaman çoğu kişinin yapamadığı sorulardır. Uzun soruları çoğu kişi yapıyor ama bunlarda çok kafa e, karışıyor. Özellikle maliyet soruları zor oluyor. Hatta size de şöyle bir soru ödev vereyim. Bu ödevimiz de yektumat problemlerden olsun. Bunun devamında bir beyin yakan soru olsun. Bir dakika. Kameraya göstereceğim. Şu soru. Evet, problem. Bu kitap benim biliyorsunuz arkadaşlar. Burada şu soru. Odaklan. Cevabı yorumlara şifreli bir şekilde söyleyeceğim. Şey, aldı mı?